Aslında çok değişiklikler yaptık. Göreve geleli yaklaşık bir 8 ay oldu. Fakat bu 8 ayda çok verimli kullandığımızı düşünüyorum. Bunu milli takım yapılanmalarından başlayın, altyapılardaki başlatmış olduğumuz akademi çalışmaları olsun, malzeme desteklerimiz olsun, takımlara olan yardımlarımız, desteklerimiz olsun, önümüzdeki senenin talimatları, statüleri vesaire gibi aslında TRT yayınları olsun, yayın sayımız olsun, 7 metre programı olsun. Yani birçok aslında burada kısa iki cümleyle anlatamayacağım faydaları var ve yapmış olduğumuz işler var. İnşallah daha da güzellerini yapacağız ama şu an tabii işin daha çok başlangıcındayız. Şu an yapmak istediklerimizin %15-20'sini ya yaptık ya yapmadık. Camiamıza da zaten anlatmıştık seçimden önce de neler yapacağımızı. Şu an o yolda ilerliyoruz istikrarlı bir şekilde. Ne söz verdiysek tuttuk. En önemli dönüm noktası bizim bu altyapıları başlattığımız projeler aslında. İl müdürlükleri imzalamış olduğumuz protokol kapsamında oradaki altyapı çocuklarına ve altyapı antrenörlerine eğitim veriyoruz. Onlara imkanlar sağlıyoruz. Bu çocukların kendi aralarında yapmış olduğu şenlikleri görmek bizim aslında en büyük motivasyon kaynağımız. Kısmetse önümüzde bir tesis durumu var. İstanbul'da bir tesis alacağız. O da bizim için bir dönüm noktası olacak. Onun dışında yaptığımız şeyler açıkçası federasyon başkanı olarak herkesin yapması gereken şeyler. Sonuçta camiamız bize bunun için seçti. Görevimiz olduğu için yaptık ama dönüm noktası olan şeyler tesis konusu gerçekten başkanlık süreci bittikten sonra hentbola bıraktığımız en güzel miraslardan birisi olacak açıkçası. En dikkat çekici başarılar son dönemde işte Avrupa Şampiyonası oynamamız. Ülkemizde yapmış olduğumuz Avrupa Şampiyonası eleme maçlarındaki organizasyon kabiliyetimiz açıkçası. Yani kimse bizden böyle bir şey beklemiyordu. Salonları 4000-5000 kişiyle doldurmak. Diyarbakır'da özellikle çok güzel bir atmosfer vardı. Buradan tekrar Diyarbakır halkına teşekkür ediyorum. Sivas'ta, Amasya'da taraftarlarımın ve siz hentbol severlerin, yayıncıların önüne çok güzel bir ekran koyduk. Çok güzel bir görüntü koyduk. Bunlar da tabii bizi motive ediyor. O yüzden bunları sayabiliriz.
Son dönemde yapmış olduğumuz milli takım yapılanmalarından ve antrenör değişimlerinden sonra sporcularımızdaki motivasyon artışı, birliktelik duygusu, yoğun çalışma temposuna olan adaptasyon gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Ben her gün federasyonda işte milli takımın U17, U19, A milli takımlar olsun sürekli her antrenmana girip açıkçası bir antrenman temposunu gözlemlemeye çalışıyorum ve şu anda gördüğüm gerçekten A takımdan altyapılara kadar bütün takımlar full motivasyonlu, herkes çok özverili çalışacak bir şekilde ilerliyor. Bu yakın zamanda, yakın bir gelecekte inşallah sonuçlarını alacağız bunların. Kulüpler düzeyinde bu sene en son geçtiğimiz sezon Beşiktaş son 16 turunda elenmişti Norveç takımına. Norveç takımı da yarı finalde elenmişti. Tabii ki Norveç dünyadaki ekol ülkelerden bir tanesi. Benim en azından kulüp yöneticisi olduğum dönemde en büyük hedefim açıkçası Avrupa Kupası kazanmaktı ama kısmet olmadı. Federasyon başkanlığı görevimizden dolayı kulüp görevimizi bırakmak zorunda kaldık. Yakın dönemdeki bir yaklaşık 4 ya da 5 sene önce bir Konyaaltı'nın işte Avrupa'daki 3. kupada bir şampiyonluğu var. Onlar bizim için çok önemli şeyler. Kastamonu takımımız vardı maalesef. Şu an onlar aramızda değil ama önümüzdeki dönemde kulüplerimizin yapmış olduğu yatırımlar, özellikle erkek ve kadın takımların ilk 4-5 sıralamasında önümüzdeki sezon çok ciddi rekabet olacağını düşünüyorum. Herkes gerçekten iyi kaynak ayırdı ve iyi transferler yaptı. Akabinde kulüplerin kendi içinde olan ligdeki rekabeti Avrupa kupalarındaki maçlara da ve kalitesine de yansıyacaktır. Ben yakın zamanda orada da bir başarı bekliyorum inşallah. Şimdi okullarımızda altyapılara aldığımız bir altyapı koordinatörümüz var. Gene kendisi İspanyol ekolünden gelme. Onunla beraber bir teknifikasyon programı başlatacağız. Memleketimizi yaklaşık 11-12 bölgeye bölüp o bölgede bölge antrenörlerini yakalayıp onları yetiştirip çocuklara çağdaş eğitim sistemiyle, çağdaş eğitim modeliyle, çağdaş hentbola uygun bir onlara maddi ve aynı yardımlar yaparak çocuklarımızı oraya toplayıp orada hentbolu sevdirmeye başlayacağız. En mutlu eden şey açıkçası altyapılarla alakalı bizi bu. Antrenörlerimiz ve hakemlerimiz için zaten yeni uygulamaları başlattık. İşte bu VAR sistemi olsun, devre arasında bir VAR sistemi uygulamaya aldık. Önümüzdeki seneden itibaren 65 yaş üstü gözlemcilerimize teşekkür edeceğiz inşallah. Eğitim anlamında ilk defa bir İzmir'de yapmış olduğumuz Türkiye Kupası organizasyonunda onları gerçekten bir araya toplayıp Türkiye'deki Türk liglerindeki elit dediğimiz 13 çift hakemimizi oraya toplayıp onlara orada çok güzel bir eğitim semineri verdik. Şimdi yurt dışındaki uluslararası açık turnuvalara biz buradan kendi genç hakemlerimizi gönderip orada onların uluslararası müsabakalarda tecrübe kazanmasını istiyoruz. Hakem noktasında zaten sağ olsun Yönetim kurulumuz, Kenan hocamız, başkan vekilimiz Kenan Bey sağ olsun çok yoğun bir şekilde çalışıyor. Antrenör eğitimi noktasında dediğim gibi bu bizim dışarıdan getirmiş olduğumuz İspanyol antrenörler, yani kadın erkek A milli takım antrenörümüz ve altyapı koordinatörümüzle beraber biz bir oyun modelini Türk antrenörlere aşılamaya çalışıyoruz şu anda. Sadece bunu oyun sistemi olarak değerlendirmeyin. Aslında bir antrenörlük yapma biçimini de aslında biz antrenörlerimize öğreteceğiz. Genç antrenörlerimize öğreteceğiz. Çünkü belli bir yaş almış antrenörlerin maalesef oturmuş olduğu bazı alışkanlıkları oluyor. Şu ana kadar yapmış olduğumuz zaten eğitimlerde geri almış olduğumuz feedback zaten herkesin bu durumdan çok memnun olduğu ve çok pozitif dönüşlerin yansımaların olacağını zaten şimdiden görebiliyoruz. Şimdi mevcuttaki tesisimiz yaklaşık Ankara'daki tesisimiz 15 yıldır federasyonumuza tahsisli. Bakanlığımız zaten çok büyük destek oluyor. Şimdi önümüzde İstanbul'da yakın dönemde bir almayı planladığımız bir salon var. Onun da tahsisini bekliyoruz. İnşallah bakanlığımızdan onayını aldık. Sağ olsunlar, çok da destek oluyorlar bize. Onun dışında Türkiye'nin birkaç ilinde İzmir, Bursa, Ankara, Sivas gibi yerlerde böyle daha kompakt çocukların okul müsabakaları ve altyapı, yani gerektiği zaman A takımlarında kullanabileceği bir handbol tesis yapılanması Türkiye çapında başlatacağız. Sağ olsun bakanlığımız da zaten çok büyük destek oluyor. Onlara buradan bir kere daha teşekkür ediyorum camiamız adına. Yerel yönetimlerle bizim Süper Liglerimizde bulunan takımların birçoğu belediye takımı. Onların belediyelerin açmış olduğu spor okullarında ilk defa handbol açılmaya başlandı. Vardı belki tek tük ama şu anda bu kadar çoğunlukta olduğu bir dönem değildi. O yüzden buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. İl müdürlükleriyle yapmış olduğumuz protokol var. Bu il müdürlükleri de bizim il müdürlüğünde bulunan antrenörlerimizi toplamış olduğu sporcuya yaklaşık işte 100 tane sporcu bir araya geldiği zaman biz buradan onlara eğitim modülleriyle beraber tişört, malzeme, top, kale gibi ihtiyaçlarını da buradan gönderip eğitim modülleriyle beraber onların çocuk havuzunu genişletmemizi sağlayacağız ve bu genişletmiş olduğumuz çocuk havuzundan ilerleyen dönemde de taramaları başlatıp yetenek taramalarımızı yapacağız. İnşallah çok da güzel olacak. Şu an buradan bize destek olan yerel yönetimlere ve il müdürlüklerine bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Tabii öncelikle yayın sayımızı arttırmamız lazım. Burada sizin payınız da çok büyük. Göreve geldiğimizden beri yapmış olduğumuz yayın sayısı anlamında zaten şu anda rekor kırdık. O yüzden TRT ailesine çok teşekkür ediyorum. Onun dışında yazılı ve görsel medyada almış olduğumuz yayın karşılığı, yayın geri dönüşü sayı anlamında çok ciddi arttı. Bunu rakama vurduğumuz zaman da şu anda biz önümüzdeki senenin işte isim sponsorluğu için görüşmeler yaptığımızda bu rakamları da bununla beraber güncellemeye başladık. Çünkü izlenirlik ve ekran görünürlüğü arttı. Tabii ki bu okullardan geçiyor ama tek taraflı değil, bu sadece okullarda olması da olmuyor. Yani hem işin ekran tarafını bizim toparlamamız lazım, hem altyapı havuzumuzu genişletmemiz lazım. Bu da uzun vadeli bir süreç ama şu anki çalışmalarımız da zaten o yönde ilerliyor.
Stratejilerimizin başında açıkçası yeni bir hentbol jenerasyonu yaratmak var. Çünkü eskiden, yani diyelim 40 yaş üstündeki vatandaşlarımızın çoğu hayatında bir şekilde hentbol topuna eli değmiş. Ama yeni jenerasyonda maalesef bu yok. Biz şu anda kendimize bir hentbol jenerasyonu yaratmaya çalışıyoruz. Sosyal medyada daha çok çocukların dikkatini çekebilecek içerikte ve görseller paylaşıp daha böyle kısa süreli, çünkü yeni jenerasyonun biraz daha algı süresi biraz daha kısa, 3 saniyeyi çok geçmiyor. Onların dikkatini çekebilecek şekilde paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Şimdi önümüzde gene bir prodüksiyon durumu var. Kısmetse önümüzdeki sene federasyonumuzun 50. senesi. 50. sene belgeseli çektireceğiz federasyonumuz için. Camiamızın bütün emektarları, eskilerden işte ilk hentbola başlayan insanlardan tutun da bütün federasyon başkanları olsun. Yani bu topa eli değmiş kim varsa hepsiyle gerçekten imkan oldukça herkesi yakalayıp herkese röportaj yapıp bir hentbol belgeseli çekmek istiyoruz. Bunu da böyle güzel ekranlarda sizinle beraber paylaşırsanız bizler de tabii çok mutlu olacağız. Sermayenin algısını çekmek gerekiyor öncelikle. Sermaye algısı dediğimiz işte büyük spor kulüpleri olsun ve özel kuruluşlar olsun. Sermayenin algısını çekebilmek için de yapmış olduğumuz birkaç çalışma var. Bunlar tabii her mücadele kamera karşısında verilmez ya da bazı mücadeleler kapalı kapılar arkasında verilir. Biz de onların mücadelesini veriyoruz. Tabii ki kolay değil. Çünkü insanların alışılagelmiş olduğu spor kültürünü, yani bizim ülkemizde bulunan spor kültürünün dışında bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bu da daha çok milli takım başarısıyla beraber gelecek bir şey aslında. Biz biraz daha katalizör görevi görüp onu hızlandırmaya çalışıyoruz kendi ikili ilişkilerimizle. İnşallah yakın dönemde bunun haberlerini de vereceğiz zaten aynı seviyeye gelebilmek için. Bizim açıkçası şu anda maddi anlamda herhangi bir sıkıntımız yok. Yani hem zaten bakanlığımızın bize desteği olsun, hem bizim yönetim kurulumuzun kendi destekleri olsun, hem sponsorlarımızın desteği olsun. Yani gerçekten şu anda hentbol camiasının belki tarihinde ilk defa bu kadar rahat olduğu bir ekonomik refah dönemi yaşıyoruz diyebilirim. Mutlaka eleştiri aldığımız noktalar olacak. Sonuçta seçimde de biz geldiğimiz zaman kendi bunu çalışma arkadaşlarıma da ben aynısını söylüyorum. Biz %51 ile seçildik. Sonuçta karşımızda bir %49'luk muhalif kesim de var. Bu insanların sonuçta bizi beğenmemeleri de çok normal bir şey. Ya da eleştirmeleri de çok normal ama tabii ki yapıcı eleştirilerin hepsine biz açığız. O tarz gelen eleştirileri de değerlendirip teşekkür ediyoruz zaten. Buradan gerçekten bu tarz eleştiri yapan camiamızdaki kişilere de teşekkür ediyorum. Onun dışında bence herkes şu an gidişatın farkında. Çok da ciddi böyle bir hani canımızı sıkacak bir eleştiri yok açıkçası.